Evet dostlar, iki bin yirmi beş yılını bitirmek üzereyiz. Bakalım iki bin yirmi beş yılı Nintendo açısından bizlere neler getirmiş. Haydi inceleyelim. Dostlar, ilk büyük olay on altı Ocak'ta yayınlanan görüntüler oldu. Ocak'tan birkaç gün önce öncelikle bir takım sızıntılar gördük yeni çıkacak Switch ile ilgili. Sonra Nintendo alelacele Switch ikinin duyurusu için bir takım görseller ortaya çıkarttı. İlk dikkatimizi çekenler Switch birden Switch ikiye geçerken manyetik, artık kızaklı yerine manyetik olmuş Joy-Con'lar, yüz yirmi hertz eklenmesi gibi minik detaylar bizim için çok kıymetli oldu. Bu noktada bizi en çok etkileyen haberlerden bir tanesi de şuydu. Geriye uyumluluk tarafı. Bunu çok merak ediyorduk hepimiz ve Nintendo Switch ikinin en az Switch bir oyunlarının yarısından fazlasını ilk günden destekleyeceğini açıkladı Nintendo. Ki yüzde yetmiş beşlik bir oranı da tutturdular büyük ihtimalle. Sıkıntısız bir geçiş olması için bu haber çok önemliydi. Tabii ilk teaser'dan sonra Mart ayındaki Nintendo Direct'te Metroid Prime dört, Xenoblade Chronicles Definitive Edition, Mario Kart World'den yeni görüntüler gördük. Bunlar bütün Nintendo bekleyenleri çok heyecanlandırdı. Bundan sonrasında Nisan ayında da artık bir <laughs> geçmişe yad etmek, son Switch Direct yapıldı arkadaşlar ve Nintendo Switch dönemi resmi olarak bitişe doğru gün saymaya başladı. Burada da Switch'e duyurulan son oyunları gördük. Switch ekosisteminin artık bir noktadan sonra desteklenmeyeceğine dair sağlam ipuçları elde ettik diyebiliriz. iki Nisan'da yapılan büyük Nintendo Direct'te artık Switch ikinin bütün bilgilerine sahiptik. Burada canımızı sıkan şeylerden bir tanesi tabii ki O L E D olarak gelmemiş olmasıydı. Nintendo O L E D'de ayrıca satmak istiyordu tabii ki. Birinci can sıkıcı haber buydu. Pre-order'dan önce gelmiş olması bizleri biraz üzdü. İkinci olarak can sıkan haber ise artık oyunların yetmiş ve seksen dolar etiketiyle ya da yetmiş seksen euro etiketiyle satılacak olmasıydı. Bunlar biliyorsunuz bizim ülkemize geçerken kat ve kat daha da artıyor. Yapacak bir şey yok. Nintendo oyun fiyatlarını kalıcı olarak yukarıya çekti. dört yüz doksan dokuz dolardan da Switch iki bundle'ları satmaya başladılar ve beş Nisan itibariyle pre-order'lar açıldı. Evet dostlar, yaz aylarına geldik. beş Haziran tarihinde Nintendo Switch iki resmi olarak çıktı. dört K dock modunda yüz yirmi hertz elde kullanabildiğimiz bir konsol olarak piyasaya sürüldü. Tabii pre-order dönemlerinde problemler yaşandı. İlk çıkışta stok bulunamama problemleri yaşandı. Türkiye'ye çok hızlı geldi bence, bavul ticaretiyle geliyor olmasına rağmen ve fena olmayan fiyatlara satıldı gerçekten. yirmi üç yirmi beş bin bandına bulunabiliyordu dostlar. Bunun dışında Mario Kart World dokuz nokta yetmiş beş milyonluk ön siparişte bir lansman rekoru kırdı. Tarihin en çok satan Mario oyunları listesine o da girdi dostlar. Ki gerçekten de çok başarılı bir oyun. Bunun dışında üçüncü parti taraflardan biz çok fazla oyunlar gördük lansman döneminde. Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin Switch'e port edildiği, Elden Ring'in bir oyununun yeni bir oyunu da yapacak From Software. Aynı zamanda Elden Ring'in de geleceği açıklandı. Aynı zamanda Hogwarts Legacy'nin Switch iki Edition'ı çıkacağı, birçok oyunun Switch ikide Edition modunda daha yüksek performanslar vereceğini duyduk. Heyecanlı haberlerle geçen bir Haziran ayı yaşadık diyebilirim. Ardından gelen otuz bir Temmuz Partner Showcase'inde ise Monster Hunter Series üç, Octopath Traveler sıfır, Star Wars Outlaws gibi bir sürü oyun daha duyduk. Yani burada birazcık minik bir sektör analizi yaparsak Switch iki çok da güçsüz bir cihaz değil ve third party tarafında bence eli daha güçlü bir el konsolu olacak gibi duruyor, gelen duyurular, yapılan geliştirmelere bakılırsa. Evet dostlar, Eylül ve Kasım ayları birazcık Mario ayıydı. on iki Eylül'de yılın en büyük lansmanlarından bir tanesi daha yapıldı. Mario'nun kırkıncı yılı kutlandı Nintendo tarafından. Mario'nun kırkıncı yılı için Mario Galaxy'nin bir ve ikinci oyunları yükseltilmiş bir bundle'la duyuruldu ve iki bin yirmi altıda bir Galaxy Movie'nin geleceğinin teaser'ı açığa çıktı dostlar. Metroid Prime dördün cross-gen olarak çıkacağı duyuruldu. Bu çok ilginç oldu. Yani Switch bire de Switch ikiye de çıkacağını öğrenmiş olduk. Ve sonbahar aylarında Pokemon Legends Z A, Kirby Air Riders, Hyrule Warriors gibi yeni oyunların geleceğini de duyduk. İyi bir başlangıç dönemi yaşadı Nintendo gerçekten. Yeni konsollarını sağlam I P'leriyle desteklediler. Oyunların bir kısmını eleştirebilirsiniz. Pokemon Z A'yı ben de çok beğenmedim. Aldım, oynayamadım falan. Ama sağlam destekli bir lansmandı. Şöyle bir gözününden geçirelim. Mario Kart. Bu videoda neredeyse şu ana kadar bahsetmedim ama en büyük çıkış oyunu aslında Donkey Kong Bananza. Bunun dışında Metroid Prime gelecek. Pokemon'a yeni bir oyun geldi. Hyrule Warriors gelecek. Zelda'lar upgrade aldı. Bunun dışında Kirby Air Riders geldi derken aslına baktığın zaman lansmana özel yedi tane büyük oyundan bahsediyoruz. Bunun dışında Cyberpunk, Octopath Traveler, Zero gibi birkaç tane oyun, Mario Galaxy bir ikinin bundle'ları gibi saydığınız zaman aslında bu cihaza on on iki tane böyle baba oyun şu anda <laughs> geldi bile diyebiliriz dostlar. Yani Switch iki çok sattı bu sene, evet. Mario Kart World çok sattı bu sene, evet. Ama bunun altında Nintendo çıkarttığı oyunlarla benim nezdimde doldurdu. Dostlar, bir taraftan da bu iki bin yirmi altıya geçerken bizim için daha da ümit verici bir senaryo ortaya çıkartıyor. Bunun dışında olumlu yönlerin yanında bir iki tane de olumsuz taraftan bahsedelim. Burada yıl genelinden bahsedeceğim dostlar. Tabii ki O L E D olmaması bizleri çok üzdü. Çıktığı zaman da Switch ikinin pil süresi çok tartışıldı ki hala tartışmaya açık, kısa pil süreleri var. O L E D'den buraya geçtiğimiz için şimdi biz O L E D'de çok yüksek pil sürelerine alışkındık tabii ki. Burada pil süreleri kısa kaldı. Third party bizim ülkemizde çok yok ama third party dock'larda bir takım sorunlar yaşandığı söylendi. O bir update'de çözüldü. Çok büyük bir drama yaratmadı. Ama Nintendo'yu Nintendo yapan dramaları aslında cihazlarının yazılımları, donanımları, ekosistemlerinden ziyade açtıkları telif davalarıdır. Bu sene onların Palworld telif davasıyla geçti. Pocket Pair oyunu yapan, Palworld'u yapan firma oyundaki bazı mekanikleri kaldırması gerekti. Dava iki bin yirmi altıya uzadı. Birkaç tane Reddit'te korsan oyun paylaşan, bir tane çok büyük korsan oyun paylaşan site komple kapatıldı ve ciddi şekilde siteye giriyorsunuz, F B I tarafından <laughs> kapatılmıştır yazıyor. Bu konuda avukatları da en az oyun yapımcıları kadar çalışıyor Nintendo'nun diyebilirim.
Aslında dostlar, bakarsak iki bin yirmi beş yılı bir nevi bir Nintendo yılı oldu. Onlar O L E D tarafından, Switch bir tarafından çok iyi, pürüzsüz bir geçiş yaptılar Switch ikiye aslında. Birkaç tane minik detay dışında cihaz çok başarılı, yarattıkları ekosistem çok başarılı, satış sayılarından çok memnunlar. Zaten bu sene beklenen büyük bir PlayStation konsolu, Xbox konsolu falan da yoktu. En fazla beklediğimiz Asus'un çıkarttığı Xbox R O G Ally X, R O G Ally gibi cihazlar vardı. E, yılın son günlerine Steam Machine de damgasını vurdu. İlerleyen videolarda oyun dünyasını iki bin yirmi beş için değerlendirirken işe Sony, Xbox, P C oyunculuğu tarafından da bakacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Siz de fikirlerinizi yorumlara bırakın dostlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.